Herkese merhaba. Bugün 80 TL maliyetle 4,5 litre vişne suyu yapacağız. Kıpkırmızı rengiyle, hoş kokusu, aromatik lezzetiyle de sofralarınızın da vazgeçilmezi olacak. 1 kilo vişneyi 50 TL'ye aldım. Tabi bugünün bu videoyu attığım tarih itibariyle söylüyorum bunu. 4,5 litre suyu 10 TL'ye aldım. 60 TL. 2 su bardağı toz şeker kullanacağım. Kilosu 30 TL. 2 bardak da 12 TL. 72 TL. 8 TL'yi de bir çubuk tarçın ve 4 adet karanfile sayıyorum. Yapımı da çok basit. Hazırsanız başlayalım. Derin bir tencere tercih ediyorum. Yıkamış olduğum, temizlemiş olduğum vişnelerimi de önce tencereme alıyorum. 2 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Bardak ölçüm klasik su bardağı 200 mililitrelik. İkinci bardağım. 4,5 litre de su ilave ediyorum. Kaynatmaya başlamadan önce biraz karıştırıyorum ki şekerleri erisin. Ocağım orta ateşte, vişnelerimiz şişecek, yüzeye vuracak. Rengini de suya güzel bir şekilde bırakması gerekiyor. Bu da benim ocağımda 1 saat sürüyor. 1 saat geçti. Vişneler bakın şişti, yüzeye çıktı. Rengini de çok güzel bir şekilde suya bıraktı. Şimdi hoş bir koku ve aroma versin diye bir çubuk tarçın ve 4 adet de karanfil içine atıyorum. Ocağımın da altını iyice kıstım. 15 dakikada kısık ateşte bu şekilde kaynatacağım. Daha sonra da kapatıp soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra da sürahilere doldurup buzdolabında güzelce soğutacağız. Vişne suyumuzu böyle sürahilere doldurup buzdolabında da soğuttuk. Şimdi bir tek bardağımıza doldurup ister yemeklerin yanında, isterseniz normal bir şekilde sıcaktan bunu aldığınız bir anda serinlemek için hem bu hoş kokusuyla, lezzetli aromasıyla mutlu olarak içebilirsiniz. Kıpkırmızı renginde görüyorsunuz. Her sene yaptığımız bir tariftir. Videolarımızda istediğiniz tüm yemek tariflerini detaylı, anlatımlı ölçüleriyle izleyebilirsiniz. Deneyenlerden de yorum bekliyorum. Daha çok pratik yemek tarifleri için de ailemize katılıp beğenmeyi unutmayın.